Benim gördüğüm, okuduğum, çevremdeki Risale-i Nur talebelerinden hissettiğim, aldığım şey, Üstadın en farklı tarafı bir, insanları direkt kendine çağırmamış. Yani kişinin ön plana çıktığı değil, eserin, fikrin, iman hakikatlerinin ön plana çıktığı bir hizmet var ortada. Çünkü hatırladığım kadarıyla tam Risale-i Nur'daki kelimelerle ifade edemesem de Risale-i Nur'ları okumak beni 10 defa ziyaret edip elimi öpmekten daha eftaldir gibi bir bakış açısı benim mesela en çok etkilendiğim taraflarından birisi. Hani bazen insan imtihanın ağırlığından yorulur, çekilir. 83 yıl zannederim hayatı. 83 yıllık ömründe insan bir kere sarsılmaz mı? Bir kere sarsılmıyor Üstad Hazretleri. Yani ya biz nerede hata ettik, nerede yanlış yaptık, şöyle bir, ya buna gerek yok, bundan sonra şöyle bir yola mı girelim demiyor. O kadar inanmış ki inandığı şeye, Allah'a olan imanında o kadar bütün bir iman var ki, öyle saf bir iman var ki. Yani ifade ettiğiniz gibi bir taraftan zannediyorum Denizli hapishanesindeydi okuduğum şeyde, işte o yemeği fare yiyor, fare ölüyor, fareye ağlıyor. Yani ölen bir fareye ağlayacak kadar yufka yürekli bir insan. Ama küfürle mücadele ederken dev dalgalarda sarsılmayan bir iman. Yani içinde küçük merhametli bir Said-i Nursi de var. Çok yufka yürekli. Ama bir taraftan da küfürle mücadele ederken bin başım olsa feda olsun şeriatı garraya diyen bir mücahit de var karşımızda. Üstadın bir talebesi ifade ediyor, Kastamonu'ya geldiğinde diyor Mehmet Fevzi Efendi de olabilir, başka biri de olabilir. Allah hepsine rahmet eylesin. O üst katta diyor namaz kıldığımız yerde tekbir getirdiğinde evin sallandığını hissederdim diyor. Namaz müminin, Müslümanın hayatını hakikaten sarsmalı, sallamalı yani. Biz namaz kılarken televizyonun sesini bile kapatmıyoruz. Yani hayatı dibinden sallayan bir namaz ve bunu çevresindekilerin hissettiği. Tesir oradan geliyor. Bizim çocuklarımıza bile tesirimizin olmaması nedendir? Resulullah Aleyhisselam'a da çok muhteşem bir bakışı var üstadın işte 19. sözde. Sadece Peygamber Efendimizin bir elini tarif ediyor. Yani orada. Onun için okuduklarında buradan hani onlara da bir ödev gibi olsun bizi izleyenlere, 19. sözü bir okusunlar yani.
Çok Peygamberimizi anca bu kadar güzel anlatılır yani. Aleyhissalatu vesselama sevgiyi, muhabbeti anca bu kadar ortaya konur. Allah ona rahmet eylesin. Haksız ve zalim bir adamın çocuğunu düşünüp ona bile beddua etmeyen bir iman. Bir de bugün din adına ortaya çıkıp bombayı üstüne sarıp suçsuz insanları öldüren canlı bombalarla din tebliğini zanneden patolojik vakalar. Yani din anlayışımızı da sarsmışlar. O güzelliği, o naifliği, o rauf peygamberin halini aynı anda mücahit bir insan olarak taşıyan resimlere çok ihtiyaç var. Onun için üstadı çocuklarımıza emzirmeliyiz, öğretmeliyiz, içirmeliyiz yani. Allah herkese ayrı bir meleke vermiştir. Yani Allah mucizeleri sonsuz Allah'ın. Öyle işte şöyle bir mucize var mı filan değil. Bastığımız toprağın kendisi bir mucize aslında. İşte parmak izimiz bir mucize, göz rengimiz, ses kumaşımız, her şeyimiz bir mucize. Allah'ın sonsuz kudreti. Bunları bize görülebilir yakınlıkta kılan bir eser Risale-i Nur. Çok ince şeyleri bize ulaştırıyor. Yani hakikatleri. Ben bunu sadece Risale-i Nur talebesi, Nurcu diye ifade ettiğimiz kardeşlerimize bırakılmayacak kadar değerli bir eser olarak görüyorum. Yani her Müslüman öyle devamlı bir mutat, mukabele okur gibi Risale-i Nur okuma değil de konu konu ihtiyaç duydukça çocuklarıyla okulda derslerinde okumasını tavsiye ederim. Şu cemaat, bu cemaat demeden farklılıklarıyla birlikte. Üstad da son nefesine kadar bakıyoruz çok böyle garip bir hayat yaşamış, çok fakir bir hayat yaşamış ve bundan tad almış, haz duymuş, bundan hiç şikayetçi olmamış. Bir somun ekmeğini 15 günde yemeyi hem kendisi hem çevresindekine öğretmiş. Biz bugün çok yiyerek hem dünyayı fakirleştiriyoruz, hem gelecekteki nesilleri aç bırakıyoruz, farkında değiliz. Allah rahmet eylesin.
Madem ki nuru hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor, bir Said değil, 1000 Said feda olsun. 28 sene çektiğim eza ve cefalar ve maruz kaldığım işkenceler ve katlandığım musibetler hep helal olsun. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, hakaret edenlere, türlü türlü ithamlarla mahkum etmek isteyenlere, zindanlarda bana yer hazırlayanlara, hepsine hakkımı helal ettim.